Peygamberimiz zamanında mezhep mi var? Nereden çıktı bunlar? İslam bir tane, peygamberimize tabiiz. Tamam ya, nasıl yaptıysa öyle yaparız dediğimiz yerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaşarken sahabe-i kiram radıyallahu anh'ım için her meselede bariz bir örnek var mı? Açık ve net bir Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örneği var. Ameli anlamda farklı bir mezhep söz konusu olamaz zaten. Niye? Bu Kitab-ı Kerim kime indirildi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kim o en iyi anlar? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman sahabe-i kiram her meselede örnek olan peygambere danışacak. Bir ihtiyar hanım alime soruyu soruyor. Alim efendi ona diyor ki sana cevabını Allah'ın kitabı Kur'an'a göre mi vereyim yoksa İmam Malik'in görüşüne mi göre vereyim? Maliki mezhebin hakim olduğu bir coğrafyada soruyor. Kadın diyor ki bana diyor İmam Malik'in görüşüne göre cevap ver diyor. Teyzeciğim sen ne diyorsun? Allah'ın kitabı varken sen bir adamın görüşüne mi başvuruyorsun? Hayır, ben Allah'ın kitabı ortadayken bir adamın görüşüne başvurmuyorum. Velakin ben İmam Malik'in Allah'ın kitabındaki hükmü senden daha iyi anladığını itimat ediyorum. O yüzden ben onun görüşünü istiyorum. Kur'an'ı bıraktınız, önderlerinizi ilah edin diyen ne alakası var kardeşim? Ben İslam'ı, o kitabı ben peygamberin daha iyi anladığına itimat ediyorum. Peygamberi de İmam Malik'in veya İmam Hanbel'in veya İmam Ebu Hanife'nin daha iyi anladığına itimat ediyorum ve o şekilde anlıyorum. Ama sen kibrinle bundan hoşlanmayıp ben İmam Malik'ten, Hanbel'den, Hanefi'den daha iyi anlarım. Kitap burada. Ben sana kitabı açıklarım diyorsun. Kibrinin içerisinde rezil rüsvay oluyorsun. Allah şifa versin, hidayet versin.